Arkadaşlar iş yapmaya geldim. Şimdi işimi yaptım. Arkadaş kamera düzelmiyor.
Gerek var mı? Olsun, fark etmiyor.
Arkadaş bakın.
Birini sıkarım, sen otur.
Telegram iniyor. Şu anda sahte Telegram. Bu eski telefondan mesaj geliyor bu an Telegram, WhatsApp, Telegram.
Beni öldürürseniz hepiniz yok olursunuz. Ben benim ölümümden sonra neler olacağını biliyorum zaten.
Şu anda şarjı çok uzun bitiyor ama elim kızdı.
Yanlış yapıyorsunuz.
Hiç kimse ölümünden sonrasını bilemez.
Biftek Charlie.
Al paraları.
Allah'ım ya. Arkadaşlar bir dakika. Telegram phone indi. Telefon indi. Hmm.
Kusura bakma Ünal Bey.
Biftek Charlie
Onayın olmadan ben de masada sıktık.
sıfır otuz altı yetmiş altı.
Lider sensin Muzaffer. İstediğine sıkarsın, istediğine sıktırırsın.
Artık lider falan değil. Hatta artık masada da değil.
Nasıl yani?
Bırakıyorum.
Neyi bırakıyorsun Muzo?
Biftek Charlie.
Ünal Bey. Ya bu masanın lideri olursun ya da bu masanın lideri bensem, herkese sıkma ya da sıktırma hakkım varsa sana sıkarım.
Charlie sıfır otuz altı yetmiş altı.
Karar ver. Ya sen yoksun ya ben.
Vallahi biftek Charlie. Vallahi biftek Charlie karşımızda.
Nereye gideceksin reis? Karadeniz'e.
Vallahi biftek Charlie. Charlie kendim arıyorum nokta. <gasps> Vallahi biftek açtı. Biftek açtı. Alo. Ses yok.
Kim bilir belki orada yaparız tipi.
Kapattım bir dakikacık.
Ama benim kararım kesin.
Sen kimsin yazıyor. Bir dakika.
Ben her şeyle birlikte bu şehri terk ediyorum. Bu işleri de bırakıyorum.
Ey ey ey, I'm on vacation.
Kardeşim İlyas ailemin ticaretini devam ettirecek.
Ey ey ey, I'm on vacation every single day.
Oğlum Hızır Ali benim koltuğumu Oturacak.
Kerem o zaman benim neden böyle bir şey yaptın? O zaman neden bana böyle bir şey yaptın?
Diğeri Alparslan
Benim neden oyunumu oynadın?
senin liderliğine vekillik yapacak.
İşkence mi etmek istiyorsun?
Benim örgütlere sponsorluğumu prensibi bir masadaki dostlarım sağlayacak.
Nah edersin.
Abi.
Tamam.
Şimdi bak bu şimdinin konusu değil.
Bir daha benim oyunumu indirme, seni felç ederim.
Bir sonraki toplantıda konuşabiliriz. Bırak Allah aşkına şurada bir sevincimizi yaşayalım. Sonra ne karar verilecekse veririz değil mi?
Ben sevincimi artık ailemle yaşamak istiyorum. Karımla, çocuklarımla, anamla.
Ederim.
Reis, ne zaman gideceksin?
Arkadaşlar Biftek Charlie'yi arıyoruz. Araya bastım. Çalıyor vallahi. Sesi gelmiyor bu. Alo.
Nasıl istiyorsan öyle olsun Hızır.
Alo. A
Ama
Aramayı sonlandırdı.
liderin olarak şunu söylemek isterim.
Cevap vermedi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hiçbir zaman bırakmayacak.
Biftek Charlie'ye bir mesaj yazacağım.
Çünkü bırakmaman için ellerinden gelen alçaklığı yapacaklardır.
Selam. Selam yazdım. Bakalım. Bakalım ne yapacak?
Bu masadaki dostlarım da bunun için burada.
<gasps> Ses kaydı attı bana.
O yüzden onlar benim dostum.
Vallahi bunu söylüyor. Bir dakika dinleyin. Vallahi. Hmm, ne yapıyorsun? Yapıyorsun. Ne yapıyorsun yazdım. Şu an bana mesaj yazıyor şu anda. Ey ey ey. De. Allah. Şimdi bu eksikti. Arkadaşlar benimle gelin. Of. Of ya. Şimdi bunun sırası mıydı? Arkadaş böyle bir şey olur mu ya?
Ne var?
Annem şarjı bitiyor ya. Oy. Ben biraz şarja takayım.
Şimdi geç, şunları götür, git kalk hadi oğlum.
Arkadaşlar şarja taktım.
Hadi annem, nerede?
Arkadaşlar şarja taktım, şimdi şarj alıyor. Telefonu şöyle üste koyalım. Net görün. Şarjı taktık. Bak bana ne yazıyor söyleyeyim mi? Şimdi yazdığı için bana normal yazdı. Kerem o zaman o zaman neden bana böyle işler yaptın? Bir neden oyunumu oynadın? İşkence etmek mi istiyorsun? Ne edersin? Da şeref şerefli ya. Aramayı deneyeceğim bir dakika. Hoparlörü al. La sana hayırdır la? Sen, sana hayırdır? Kime böyle laflar sokuyorsun? Ey ey ey, I'm on a vacation every single day. Has a combination. Ey ey ey, I'm on a vacation. Demek istiyor ki ben anlamadım. Yani ne diyorsun bana söyle bir dakika. Arkadaşlar bana hiçbir şey söylemiyor ya. Ey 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 diyor sadece ya. Şarkı olarak söylüyor bunu. Bana bak dur. Söyle o mesajı atma. Zaten eski telefondan aradım seni. Hatsız. Geri sileceğim birazdan. Kapattı gene. Şerefsiz.
Işığı kapattı mı Kerem?
Kapa kapa.
Ne diyor?
Annem ışık kalsın sonra kapatak. Şey. Bana bak lan. O laflar sokma. Bak yazdım ona. Ne yazacak acaba? Benim, benim bir daha oyunumu oyunumu indirme, seni felç ederim. <gasps> Kapa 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 kapa. Bir dakika. Aramam lazım. O beni arayacak sonuçta. Ben arıyorum. Biftek Charlie bak özür dilerim. Ben sana bir daha işkence yapmayacağım. Ama sen yasaklandın diye oynayamıyorum senin oyununu. Ey ey ey, aman allocation. Bana ya söyleme diye söylüyor bana ya. Kapa. Ben bu oyunu siliyorum. Arkadaşlar.
Bunu da hepsini siliyorum. Şarjı bitsin. Arkadaş, şarjı bitecek halim var zaten. Bunun için görüntüsü kan kendisi kapanması lazım. Ben babamın yanına babamın yanına koyayım. Babacığım, senin telefonda kare kod şeyi var aslında. Aha. Yukarı aşağı indir, o zaman çıkar karşına. İşte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu kadar da bitirdiğim. Ama bir daha Biftek Charlie'yi aramayın. Telefonda numarası yanlış yazıyor ama ben bunu indirmemiş, indirmiştim, işkence yapmıştım. Ama olsun, yine de indiririm. Ona yalan söyledim çünkü. Ya ben biliyorum yalan söylediğini. Aslında bunu hiç düşünmeyin ha. Biftek Charlie'yi indirin ve ona işkence yapın. Hadi görüşürüz. Pırt. Zırt pırt.